Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog çekiyorum. Vloguma dahil olmak ister misin?
Halil'i dönüyor.
<laughs> Burada Rüya var. TikTok fenomeni kendisi. Burada Eren var. Biraz fazla sinirli bugün. Çok bulaşmayalım. Burada sarışın Tuğba var. Bir linç yemişim biliyor musun Tuğba?
Günaydın arkadaşlar.
Şey demişler yorum olarak bana. Sen sarışın mısın?
Bana niye TikTok fenomeni olarak tanıttın?
İki tutam sarı var saçında. Sen sarışın mı oldun?
Evet.
Evet, gerçek sarı bu.
Sarışın değil.
Nerede linç yemişler?
Evet, YouTube'da.
YouTube'da mı?
Evet. Şu ileride yurtlarımız var bu arada.
Lan
Evet arkadaşlar, okul takımında olduğum için.
Evet arkadaşlar. Ay güneşte çok iyi çıkıyor.
Yalnız bu bayağı iyiymiş. Rüyamın elbiselerini çok merak ediyormuşsun. <laughs>
İçerik bu olmamalı.
Rüyamın elbiseleri içeriyim. Kanka gel ileriye biraz yurtları gösterelim seninle.
Yurtları göstermeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yani benden çekinmeyin. <laughs> Yanıma gelebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ve yanıma gelmiyorlarmış.
Kim?
Kanka biri benim dedikodumu yapıyordu. Ben de arkama dönmeye çok üşendim.
Ne zaman?
Geçen gün işte bu kız da çantamda ne var videosu çekti.
Burada.
İşte bilmem ne falan filan bir şeyler falan söylüyorlardı. Öyle.
Ne saçma.
Kanka şu an utanmadan bu vlogda nasıl yürüdüğümü hakkında hiçbir fikrim yok.
Bence buradan göster, geri dönelim, yeterli bu kadar.
Utanmıyorum yani. Evet. Burası kız yurdu, kız hazırlık yurdu. Genelde sadece hazırlıktaki öğrenciler kalabiliyor bu yurtta. Yani ben öyle biliyorum. Hatta bunun şeyini çekmiştim. Sen söyle.
Videosu.
Videosunu çekmiştim. Öyle. Eğer başka bir şeyler merak... Aa, vloguma dahil olun. Bu tayfa hep geziyor arkadaşlar.
Ben
Biz mi?
Evet.
Ha.
Hep geziyorsunuz görüyorum. Sen gittin mi?
Oo, her gün can.
Abi insan beni de arar ya. Boş boş oturuyorum burada.
Vlogunda mı çıkacağız?
Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir anda hemen videoya girdim. Kargolarım vardı, onlar geldi. Bu videoyu annemle babam izliyor. Yüksek ihtimal bana diyecek yine bu kız ne aldı?
Evet, çok güzel saatler aldım. Bir de sweatshirt aldım. Bayağı uygundu.
Bir açıp söyleseydin. <laughs>
Aşağıya link bırakacağım. Oradan gidip ulaşabilirsiniz.
Tam blogger çıkıyor mu bu arada?
Hayır. Evet. Zaten bu saati de öyle almıştım ve ya bayağıdır kullanıyorum ve çok memnunum yani. Uygun fiyatlı saat önerisi için aşağıya sizin için bir saat linki de hazırlarım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen geri dön. Aa, çok güzel.
Çok inandırıcı.
Ama <laughs> gerçekten çok güzel.
Ay çok güzel.
Bu arada güzel değil mi? Bence güzel gayet.
Yani.
Ben bu arada her şeyi çok kaybettiğim için böyle pahalı bir şeyler alamıyorum. Çok kaybettiğim için.
Ben saat kullanmıyorum ama güzel.
Ben de kullanmadım.
Geri koyayım paketine.
Ben çok severim. Evet, geri koy aşkım. Çantama koyacağım zaten. Aa, bu da çok zarif.
Şey var ya çıtırta. Ay çok güzel.
Çok zarif.
<laughs> Çok
Bu da çok zarif değil
Sen bayağı çıtırtıcısın bu
güzel.
mi? <laughs> Çok zarif değil mi?
arada. <laughs> Evet ama görünmüyor.
Tamam artık kayboldu.
Kanka açıkmış bu.
Kanka yenisini alırız.
Yenisini alırım, sorun değil.
<laughs> Kanka çok güzel duruyor bak. Aslında içine geri koy aşkım. Yalnız ben 4 tane söylemiştim. 3 tane mi gelmiş? Umarım bunun içinde 2 tane vardı.
Ya bu kadar saati ne yapacaksın?
Kanka işte bir daha almayacağım. <laughs> Bunun için umarım 2 tane... Aa hayır, eksik gelmiş. Bir tane eksik.
Tanesi ne kadar saatleri?
Kanka 50 liraya geldi de bir tane eksik. Ay, eksik ürün gelmiş. Dur. Eksik ürün gelmiş. Onun da iade talebini oluşturdum. Ve yüksek ihtimal olacak yani. Onu da hallederiz. Şunları koyuyoruz. Bunları kanka çantamın içine koyar mısın? Üçünü de şu arka göze. Şimdi sweatshirt almıştım. Onları kanka bunları yüksek ihtimal çok beğeneceğim.
Aa bu niye bu kadar ağır?
Çünkü yorumları çok iyiydi. Umarım gerçekten beğenirim. Evet.
Sıradaki.
Sıradaki. Bu güzel gibi.
Oğlum <laughs> hepsini tek tek.
Güzel gibi duruyor ama bilemiyorum. Nasıl?
Bu güzel. Bu giyilir.
Gerçekten.
Evet. Bunu yani bir saatle kombinlersin belki.
Evet.
<laughs>
Nasıl oldu? Canlı manken. Ben vlog çekiyorum. Evet.
Bu nasıl duruyor? Bu kalsın.
Güzel. Evet, güzel.
Bence de bu tatlı duruyor.
Evet.
<laughs> Çok komik.
Evet yani. Güzel. Bence bu en güzeli.
Yalnız baksana bunu buraları böyle gitmiş gibi.
Bu evet o da yani.
İade kanka.
Bu çok güzel.
Bu da bu şekilde. Bu arada iki tanesini beğendim. İki tanesini maalesef beğenemedim. Beğendiklerimi gösteriyorum size. Bu güzel oldu. Gayet hoş. Bu da güzel oldu. Bunu da beğendim. Bu da gayet iyi. Ama bunlar iade çünkü mesela şunun şurasındaki detaylar çok kötü baskısı.
Bunları iade ediyoruz.
Bunun da kumaşı yine çok kötü. Bunları şu poşetin içine yine koyalım kanka.
Katla canım.
X large falandır bu arada.
Bu X large değildir ya bence. Small falan var.
Ben bol alıyorum sivit. X large kanka bu.
Oha. Onları koyacak mısın?
He?
Onları koyacak mısın?
Evet, bunları da diğer poşete koyalım. Şu iadeleri de kargo arabayla gideyim ya 2 dakika. Arkadaşlar şu an rektörlük binasındaki 5. kattaki kütüphaneye geldik. Arkadaşlarımıza baktık ama yoklardı. O yüzden şimdi gideceğiz. Kubbeyi ben açıkçası en çok bu okulda kubbeyi çok seviyorum. Bir de alt katta alt çamlık mıydı? Yok, ağaç ev var.
Hiçbir fikrim yok.
Ağaç evin olduğu kısmı da çok beğeniyorum.
Evet, ağaç ev çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Böyle burası bayağı büyük kütüphanelere ayrılıyor. O yüzden aşırı derecede büyük öğrenci işleri falan var. Rektörlük binası da bayağı büyük bir bina. Ben burada hukuk fakültesinin kütüphanesini de kullandım. Hukuk fakültesi öğrencileri girebiliyor yine. Bayağı güzel. <laughs> Hazırlık olduğum halde almışlardı beni. Güzel. Her gittiğimizde ışık yanıyor. <laughs> Bizim ışığımız falan diyor. Burada rüya var. Ben bilmiyorum, bugün çok güzel, eğlenceli geçti. İşte bir writing sınavımız daha olabilir. O yüzden kelime tekstlerine çalışmaya başladım. Bugün de bayağı kelime gördük. Yurda geçince kelimeleri de bir tekrardan tekrar edip çalışırız.
Yurda geçince.
Beklediğim gibi mi? Bence çok daha iyi. Aşırı samimi bir...
Bu sefer içeriden gidelim lütfen.
Tamam.
Farklı bir yol.
Aşırı samimi bir ortam var bence. Yani ben böyle bekliyor muydum? Hayır, böyle beklemiyordum kesinlikle. Bayağı hoşuma.
Çok açık sözlü.
Gerçekten beklemiyordum. Ben böyle birazcık daha ben okey, ben çok şeyimdir, sosyal bir insanımdır. Her şeyim çok iyi adapte olabilirim ama bu kadar kolay adapte olacağımı düşünmemiştim okula ama gerçekten çok kolay adapte oldum. O yüzden çok mutluyum. Böyle. Maşallah diyelim, nazarlardan saklasın Allah. Okulu öğrendim arkadaşlar. Labirent gibi kocaman bir okulumuz var ama ben her türlü her şeyi öğrendiğim gibi okulda öğrendim.
Okulumuzun her tarafına geri dönüştürülmüş çöpler var. Şuradan çıkabiliriz.
Bu detayı atlama.
Gerçekten ben böyle şeyleri de çok severim. Yani okulumuz her şeye önem veren bir okul. Bu yüzden tercih döneminde de video çekeceğim.
Aa, çok soğuk.
Tercih döneminde de konuşabiliriz bu konular hakkında. Wow. Yalnız direkt kendi gece moduna alıyor kamera.
Cidden mi?
Güzel oldu. Gerçekten çok samimi. Burada da en güzel pizzaların sahibi olan arkadaşımız var.
Hello.
Burada hep pizza yiyorum. Eğer siz de gelirseniz pizzacıya bekleriz. Öyle vlog çekiyorum.
Ne güzel.
Öyle. Pizzalı gerçekten çok güzel. Ama hiç karnım aç değil.
Neden diye sor.
Neden?
Çünkü ben satıyorum.
<laughs> Evet. Görüşürüz. Böyle arkadaşlar. Of, bugün de hava gerçekten soğuk, kayıştağını bileklerimde hissediyorum. Burası vazgeçilmez mekanım. Hep buradayım. Buradaki arkadaşlar da gerçekten çok iyiler. Vloguma dahil olmak ister misiniz?
Tuğbiş'i çok seviyoruz.
Ve kahveleri çok güzel. Bir de brownie'si gerçekten harika yani. <laughs> Bir günde 3 tane yediğim oluyor. Brownie. Bu efsane brownie'si, çok kalori alacağım. Gerçekten çok korkuyorum. Pizzayı da çok seviyorum. Bayağı az önce 3 dilim yedim. Sabah yedim, öğlen yedim. 7/24 pizza yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz kubbedeyiz. Buranın ışığını çok beğeniyorum ya. Gerçekten çok güzel.
Ben de.
Buranın kahveleri de çok güzel. Tırnaklarımı yaptırmam gerekiyor artık, uzadı. Öyle bakalım. Bugünüm güzel geçiyor gibi ya. Gayet verimliydi. Bugün vizelerimiz açıklandı. Çok güzel bir puan aldım. Çok mutluyum. Kaç aldın? Evet arkadaşlar, eve geldim. Sonunda eve geldim <laughs> gerçekten. Yo aslında bayağıdır evde yok, 4-5 günü falan okuldayım. Neyse, sıkıntı değil. Ne yapacağım bugün? Ders çalışacağım. Vizem geçti. Sıra final var. Final Aralık sonu gibi oluyor falan ama şimdiden çalışmaya başlayacağım. Neden? Ayrıca notlar aldım bir sürü. Not almamın sebebi de bir sürü kelime çalışmam gerekiyor. Kelime ezbere yapıyorum. Hani birikmesin falan diye. Suluğuma bakın. Birikmesin. Hani bir anda birikince çünkü güzel olmuyor. Rahat bir şekilde ders çalışamıyorum. Biriktiği <laughs> zaman. O yüzden şimdi şey yapacağım. İşte kelime defterimi falan filan tüm kitapları çıkartacağım açıkçası. Sonra ajandamı çıkaracağım. Şöyle bir kitap yığınım var ve defter yığınım var. Bir de bazı kelimeler var. O kelimeleri de derste mesela atıyorum. Ya şu şekilde not alıyorum. Aslında size de söyleyeyim. Siz de kullanırsınız belki.
Şöyle benim ayrı, okey mesela işte speaking, reading ve writing, hani onlar için ayrı defterlerim var hepsi için ama bir de ekstradan o gün hangi kelimeleri işlediysek ben ekstradan bir deftere not alıyorum. O da bu defter. Bunun böyle arka tarafına mesela tarih atıyorum. İşte mesela bu pazartesinin kelimeleri. Biraz derste yazdığınız o salı günkü kelimeler. İşte şurada şöyle devam ediyor falan. Bu şekilde daha güzel oluyor ve böyle nasıl diyeyim daha çok bir şeyler yapasım geliyor. Böyle çalışınca daha keyifli çalışıyorum. İşte mesela bunların yanlarına Türkçelerini yazacağım. Çok yoruldum. <laughs> Bugün gerçekten okulda yoruldum. Sabah koşu yaptık. Ben bayağı yoruldum. Neyse sıkıntı değil. Böyle güzel şeyler için yorulmak da gerekiyor tabii ki. Neyse. Bu benim ajandam. Gerçekten düzenli bir şekilde ajanda tutuyorum. Bu beni bayağı keyiflendiriyor. Bayağıdır. Gerçekten düzenli şekilde tutuyoruz. Şu bu arada saç parfümü. Bunu da göstereyim size. Bunu bayağı beğendim ve fiyatı çok uygundu. Şöyle göstereyim. Okey, şimdi. Burada iPad'imiz var. Burada kalemliğim var. Asla vazgeçemem. Tamam. Şimdi kargoları teslim al demişim. Kargoları teslim aldım. Şunu üstüne bir çizelim. Dolap kargosu teslim ettik. Kitap satıyorum. Kitapları dolap üstünden ya da bana Instagram'dan ulaşırsanız çok uygun fiyatlı YKS kitaplarını elimden çıkarıyorum. Bilginiz olsun. Yazabilirsiniz. Trendyol kontrol et demişim. Kelime defterimi geçirmedim. Kitabımı okudum 30 sayfa. Kelime defterine çalışacağız. Making Connection ilk yerine okuyacağım. İşte anlamını bilmediğim kelimeleri falan yüksek ihtimal çıkarırım. O da şu kitabımız. Bu Cambridge yayınlarının. Artık buna başlıyoruz. Buna da bakayım, merak ettim. İlk şeyimiz hangisiymiş? Read. Ha, şu. Şöyle bir metin var mesela. Bunu okuyacağım. Ama ilk öncelikle kelimeleri çıkaracağım. Kelime defterine geçireceğim. Sonra ödevlerimi yapacağım. O zaman ben gideyim biraz hem dizi de izleyeyim. Dizi izlediğim yerde yaparım. Biraz özledim dizi izlemeyi. Görüşürüz.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.